Erzurum, zengin tarihi ve mimarisiyle sizi adeta bir zaman yolculuğuna çıkaracak. 13. yüzyılda inşa edilen Çifte Minareli Medrese, zarif taş işçiliği ve etkileyici mimarisiyle dikkat çekiyor. Minareleri ve mimari detaylarıyla fotoğraf tutkunları için ideal bir mekan. İç mekanı gezdiğinizde tarih kokan atmosferi hissedeceksiniz. İlhanlar dönemine ait Yakutiye Medresesi, mimari detayları ve içinde barındırdığı müzesiyle ziyaretçilerine tarih dolu bir deneyim sunuyor. Medresenin içindeki eserler, dönemin eğitim anlayışını ve kültürel yapısını gözler önüne seriyor. Şehrin en eski yapılarından biri olan Erzurum Kalesi, muhteşem manzarası ve tarihi havasıyla ziyaretçilerini büyülüyor. Kaleye çıkarken yapacağınız yürüyüş hem keyifli hem de tarihi bir deneyim sunuyor. Üç Kümbetler, Selçuklu dönemine ait bu anıt mezarlar, zarif süslemeleriyle dikkat çeken bir başka tarihi durak. Kümbetlerin çevresinde yürüyüş yaparak bu tarihi yapının mistik atmosferini daha da derinlemesine hissedebilirsiniz. Palandöken Kayak Merkezi, kış sporlarına meraklıysanız Palandöken Dağı'nda kayak yaparak adrenalin dolu anlar yaşayabilirsiniz. Kayak sezonunda birçok etkinlik ve yarışma da düzenlenmekte. Doğa severler için Tortum Şelalesi Erzurum'un kuzeyinde yer alır ve Türkiye'nin en büyük şelalelerinden biridir. Özellikle bahar aylarında ziyaret edildiğinde şelalenin muhteşem görüntüsü ve etrafındaki doğa manzarasıyla büyüleyici bir deneyim sunar. Narman Peribacaları, doğal oluşumlarıyla büyüleyen bu peribacaları, doğa yürüyüşleri ve fotoğrafçılık için ideal bir yer. Özellikle gün doğumu ve gün batımında burada çekilen fotoğraflar oldukça etkileyici oluyor. Erzurum'a özgü cağ kebabı, döner benzeri yapımı ve özel baharatlarıyla adeta damak çatlatıyor. Özellikle kebapçı Hacı Baba gibi mekanlar bu lezzeti tatmak için ideal. Erzurum, tarih, lezzet ve eğlencenin buluştuğu eşsiz bir şehir. Umarız bu rehber Erzurum'u keşfetmeniz için size ilham verir ve unutulmaz bir seyahat deneyimi yaşamanıza yardımcı olur. Şimdiden iyi yolculuklar.